<laughs> Arkadaşlar karneyi de aldık. Şimdi var ya çok eğlenceli bir yere gidiyoruz ya. Kaptan götür bizi eğlenceli yere. <laughs> ee, Luna Park'a gidiyoruz değil mi? Ee, ne oluyor lan? Aa, yine aynı şey. Hayır hayır. Ee, kaptan burayı biliyorsun bak, sağa dönmeyeceksin. Lütfen, lütfen sağa dönme, sağa dönme. <laughs> Başımıza çok kötü şeyler gelecek. Neden böyle yapıyorsun? Anam. Dur dur. Aa, hayır. Ağzım burnum kırıldı ya. Sana sağa dönme dedim. Abi, Arap kim götürüyor lan onu? Biri götürüyor. Ah.
Hoş geldiniz çocuklar. Benden korkmayın. <laughs> Benim bloklarım kayboldu. Sadece sizden onları bulup getirmenizi istiyorum, tamam mı?
Anam ne yapacağız la? Bu yine bizi kaçırmış. Arkadaşlar üstünüzü kapatın. Üstünüzü kapatın. Her şey çok tehlikeli olacak şu anda. Koşmayın, o tarafa doğru gidiyorsunuz ama bir saniye beni bekleyin. Ay bunda da çok havasızım ya. Of, hiçbir yerden hava da girmiyor. Bu nasıl kutular? İki tane delik kesseydik bari. <coughs> Boğulacağım, yemin ediyorum boğulacağım. Yok arkadaşlar bu böyle olmuyor, ben de böyle gideceğim artık. Tamam arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi kutular kayboldu, kutuları bulup ondan sonra kaçacağız buradan. Sadece bu kadar basit ya. Herkes koşsun kutu bulsun birer tane, tamam mı? Ne güzel karneleri almıştık, eve gidiyorduk ya. Ben anneme karnemi gösterecektim, para alacaktım. Arkadaşlar bu arada karneniz iyi geldi mi la? Yorumlara yazın, tamam mı? Takdir teşekkür edenler yazsın bakalım kimler almıştır. <laughs> Allah'ım ben ne yapıyorum şu anda ya. Karnemi de götüremedim beni be. Aha kutu buldum. Vallahi kutu buldum arkadaşlar. Çok güzel. Şu ana kadar sekiz tane bulmuş. Aa kutular hep buradaymış. <laughs> Arkadaşlar iki tane daha buldum. İyi, sekiz tane bulduğumuza göre arkadaşlar hepsini tamamlayacağız. Arkadaşlar lütfen herkes hızlı hızlı kutuları bulsun. Buradan bir an önce kaçmak istiyorum. Siz beni neden takip ediyorsunuz? Lütfen çıkar mısınız? Neyse en azından kalabalığız arkadaşlar. Şu ana kadar dokuz tane bulmuşlar. iki tane de ben buldum. Gayet iyi ya. Şuradaki kapıyı. Aha iki tane de burada var. Çok güzel. dört tane buldum. <laughs> Ha oğlum çok iyi ya. Burada çok tehlikeli şeyler olacak. Onun için video başlangıcını yapmam lazım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? O sesi sen de duydun mu? Çök abla çök. Sessiz sessiz gitmemiz lazım. Dört tane kutu bulduk, bari onları bırakayım. Tiyatro neredeydi? Ha burada. Şöyle bıdıl bıdıl gidelim. Çok güzel. Yetiştim yetiştim. Hemen şunları da bırakayım. Dört tane varmış. Hop on iki on altı etti. Kaç tane kaldı? Sekiz tane kaldı. Tamam arkadaşlar sekiz taneyi de buluruz hızlıca. Oğlum ölmeyin. Tek tek ölmeyin ya. Bak tek başıma bırakmayın beni. Daha işimiz çok. Altı tane kutucuk kaldı. Her tarafa bakıyorum ama hiçbir yerde yok. Şunun içinde var mı? Orada da yok. Allah'tan canavar falan da gelmiyor arkadaşlar. Şansımıza var ya hiç canavar denk gelmedi. Şurada şöyle gidelim. Bakalım şuralarda olabilir mi? O, o ses ne lan? O ses ne? O oğlum şom adı. Hemen hemen girmek istiyorum. Dur gelme gelme. Çok korkuyorum. Ses. Ana, ana e, kız senden mi geliyordu o ses? E, ben de korktum canavar geliyor diye ya. Bak bir de kendine rengarenk kutu almış. Ya arkadaşım beni de korkuttun. Neden böyle yapıyorsun? Birazcık yavaş yürüsene. Şurada şöyle geçeyim de ne olur ne olmaz arkadaşlar. Aha kutu buldum. <laughs> e, şurada kutumuzu da alalım. Çok güzel kaldı. on sekiz on dokuz oldu ya. Daha dört tane kutu var. Kimse bulamıyor mu kutuları? Oh burada bir tane daha kutu var. Onu da alalım arkadaşlar. iki etti. dört tane kutu kaldı. Ben şu kalan kutularımı da sağ salim bırakayım. Hemen geldim. Bakayım tiyatroda kimse var mı? İyi yok arkadaşlar. Şunları koyduğumuz zaman dört tane kutumuz var. Evet tamam onları alalım bismillah. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kim geliyor kim geliyor? Kapattım kapattım üstümü. Abi lütfen bize bir şey yapma. <laughs> Ah.
Ee, ablacığım özür dilerim. Yani mecbur biliyorsun korkudan oldu. Ben de böyle oldu. Çok korktum. Çok korktum ya. Gıcık canavar, ben seni yakalarım. Nereye kaçtı da bilmiyorum. Arkadaşlar o canavarı yakalayacağım ya. Böyle bir şey olamaz. Çok korktum. Dört tane kutumuz kaldı. Ha iki tane kalmış. Çok güzel. Hemen gidip onları da bulmamız lazım. Arkadaşlar bak canavar geldiği zaman bir seslenin ya. Bir anda çıktığı zaman korkuyorum. Kapıları açmaya korkuyorum artık. Şurada var mı kutumuz bakalım bir. Burada olması lazım ama ya. Burada kutu koymamışlar. Sanırım şu anda kutuların yerini gösteriyorlar. Oo tamam oraya doğru gideyim. Şuradan aşağı edeyim. Kız gitme kız. Ben alacaktım onları. İki tane kutu var zaten. Şuradan da geçelim. Bak gitti. Benden önce gitti arkadaşlar. Kutuları aldı. Aldı. İkisini de aldıysan o zaman git. Hemen yerine koy. Hemen yerine koy. Bitirmemiz lazım. Aferin ya. Böyle beraber çalıştığımız zaman çok mutlu oluyorum. Hızlı bir şekilde bitirdik. Bitirdik mi? Ne oldu? Aha koyduk herhalde.
<laughs> Demek maviye yakalanmadan kutuları getirdiniz. <laughs> Ama sürprizlerim var.
Ya dayı kutu dedin kutuları getirdik. Ne sürprizi Allah aşkına ya. Aa o ne lan? El çıktı oradan. Huu, la bu şey değil mi? Kör değil mi bu, görmüyor. Ama her tarafa eli uzanıyor. Oho. Lütfen bunu bizim üstümüze salma ya. Zaten maviyle zor uğraşıyoruz. Bak bana öyle yamuk yamuk bakıyor. Bakmasana bana. Kaç kişi kaldık? İnşallah kimse ölmemiştir. Oğlum beş kişi ölmüş ya la. Ben de gazi olmuşum.
<laughs> Şimdi yeşili de uyandırdın. Canavar iki oldu. Onun için korkma, o kör ama seni yine de yakalayabilir.
Ha bir tek o eksikti. Zaten bir tane canavar vardı. Köre ne gerek var ya? Arkadaşlar şu anda food paketleri var. Onları toplamamız lazım. Ya ablacığım ben alacaktım ya onu. Önümden aldı. Paketleri topladıktan sonra herhalde kurtulacağız artık. on beş tane paket var. Hepsini toplamamız lazım. Aa şurada gizli bir yer var. Kimse gelmeden şuraya bir pırtlayayım ya. Arkadaşlar çok sıkıştım. Ama kızlar neden geldiniz ya? Bak burada bir iş yapıyoruz. Neden geliyorsunuz? Hiçbir yerde rahat vermiyorsunuz ya. Çekilin gelmeyin arkamdan. Ben buradan kendim gideceğim. Hadi Allah bismillah. Ee, gidin gidin siz gidin. Oğlum oğlum oraya gelmiş ya. Beni yakalayacaktı az kala. Öldürdü mü kimseyi? Öldürmedi. Benim buradan kaçmam lazım. Gizli yer, gizli yer vardı. Gizli yer vardı. Hemen şuraya gireyim. Gelmiyor değil mi? Arkamdan sesleri geliyor. Oğlum kimse gelmez inşallah. Çok korkuyorum. Sen de de geldi buraya. Sen de de geldi. Geliyor arkamda geliyor öyle. Ana yanımızdan geçiyor la. <laughs> Oh, oh. E, bıraktım. Geliyor. E, geliyor. Gitme gitme. Kız gitme. Kutu kutu. Ana kutunu çıkartma çıkartma. Yakalayacak seni. Yakala yakala. Abo. Havaya kaldırdı. Ne yapıyorlar? Anam gözümün önünde neler oldu? Neler oldu? Paramparça oldu. Anam kafasından bir şey akıyor. <laughs> Ben bu oyundan çıksam mı ki? Ne yaptın lan canavar? Oğlum kızı paramparça yaptı ya. Arkadaşlar benim kaçmam lazım buradan. Şuna bak sekiz tane paket bulmuşlar. Ben daha bir tane bile bulamadım. Nereye gitsem ki? Şu aşağı tarafa ineyim arkadaşlar. En mantıklısı. Orada bismillah. O yanımdan geçen kim? Yanımdan geçen kim? Kör. Görmedi beni, az kalsın yakalanacaktım. Şu anda çok kötü şeyler oluyor. <laughs> Tamam tamam gitti. Sıkıntı yok arkadaşlar, tamam alıştım. Ee, şuradan sola bir gitsem nereye gitsem bilmiyorum ki. Ya bir tane bile kutu bulamadım. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Saklanmayın, kutular bulmamız lazım ya. Siz ne yapıyorsunuz? O, anam geliyor, kör geliyor. <laughs> Arkadaşlar kör olduğu için kimseye bulaşmasın, şöyle yavaşça gitsin. Korkmayın korkmayın, sizi görmüyor, tamam mı? Kardeşim bu yeşil geldiği zaman kutuya girmene gerek yok. Çık kutudan ya, bir şey yapmaz. Ha çık tamam ama yanına gitmeyeceksin. Tamam yanına yanına gitmeyeceksin. O anam yanına gitti. Ya, ya, havaya kaldırdı kızı. E, tut tut baca, bacağını kopartmasana. E, ba bacağı da kolu kalsaydı bak. Anam her tarafı gitti. <clears throat> Ee, afiyet olsun kardeşim. Ya oğlum kutudan çık dedim de git üstüne mi git dedim ya. Kimse kalmadı, iki kişi kaldık. Ve şu anda altı tane paket var. Hepsini nasıl bulacağız ya? Şuradan şuraya çıkmış mıydık? Aha burada bir tane paket var. Oğlum sen benim arkamdan gitmesin, git başka paketlere bak ya. Burada çıkış yok diyor. Tamam bunu da bulduk arkadaşlar. Şurada başka yerlerde var mı? Bulamıyoruz ki, hiçbir yerde yok. Şu bahçenin öbür kısmına bakayım. Şu arka taraflarda. Oğlum ya nereye koydunuz lan bu kutuları? Ah şurada bir tane daha var arkadaşlar. Süper. Şunu aldım. Ya az önce gösteriyordu şuraya git buraya git diye, bari onu gösterseydi. Buraya ben niye çıktım ki? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakalım bir şu kapıya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Sen de arkamda dolan, aman hiçbir şey yapma, arkamda dolan. Şöyle alt tarafa atlasam mı ki? Korkarak atladım arkadaşlar. Burada bir tane canavar var ya. O çıkar diye çok korkuyorum. Şurada kapıyı gösteriyor. Tamam burada tiyatroya gidelim arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde. Hop şurayı açalım. Kapılar açarken bile korkuyorum artık. Şuraya şöyle bir bakayım. Sağda solda var mı? Yok, buraya daha önce gelmiştik. Şuradan da açayım. Tiyatro neredeydi? Hah yukarıda. Tamam arkadaşlar. Geliyor geliyor. Adam geliyor. Anam geliyor geliyor geliyor. Ne yapayım lan? Üstümü mü kapatayım? Ne yapayım? Oo yetecek yetecek. Vallahi yetecek arkadaşlar. Ben şöyle kapatayım bir. Şuraya koyayım. Geliyor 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 geliyor. Durdum durdum. Sakin sakin sakin. Görme lan mavi canavar. Görme. Yanımdan geç yanımdan geç yanımdan geç. Git. Gitti. Heh, gidiyor arkadaşlar. Durdu lan. Ne yapıyorsun oğlum? Gitsene lan. Oğlum gitti yemeğe kocam. Oh şu anda var ya kalbim on iki bin kilometre hızla atıyor arkadaşlar. Gitti mi? Gitti. Tamam çıkabilirim artık. Şu mamayı da koyalım. Çok güzel. on iki tane oldu arkadaşlar. üç tane kaldı. üç paketi de bulursak buradan da kurtulacağız. Aha paketlerin yerini gösteriyorlar. Süper arkadaşlar. Paketlerin yerine doğru gidelim şöyle yavaş yavaş. İnşallah karşıma bir şey çıkmaz. Şuradan girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Burada kapı var. Tamam. Buradan hemen geçelim arkadaşlar. Allah. Lan oğlum arkamdan geliyor. La ama her yerde yakalıyorsun. Gitti. Birisi daha gitti. Birisi daha gitti. Kimse kalmadı oğlum. Zaten bir kişi vardı. Ben tek başıma nasıl bitireceğim bu oyunu ya? Sanırım şu kapının arkasında bir tane paket var arkadaşlar. Açalım. Nereye koymuşlar? Şuna bak, ta nereye koymuşlar ya. Oh bunu bulduk arkadaşlar. Kaldı üç tane. Haydi bakalım. iki tanesi de ileride. Oh, benim gördüğümü gördünüz mü? Arkadan dolanıyor. Yeşil dolanıyor. Vallahi orada dolanıyor. Hemen taktiğimizi yapalım. Kapıyı açalım kaçalım şöyle. Bakayım bir. Orada yok herhalde. Oo gitmiş. Vallahi gitmiş arkadaşlar. Oh be şunu bıraksam bir ki. <laughs> Arkadaşlar tek başıma kaldı. Vallahi korkuyorum. Anam orada. Orada orada. Geliyor. Gelme. Gel lan kıştı oğlum, sıkıştırdılar. Vallahi her yerde sıkıştırdılar. Şöyle saklasam ne olur? Şöyle kenarda dursam hiçbir şey olmaz herhalde. Geliyor mu? Bakayım geliyor. Oo, çok çirkinsin. Ağzından da salya akıyor. Gıcık. <laughs> Gitti gitti. Ah, gitti gitti arkadaşlar, hemen şunu koymam lazım. Bundan sonra sadece iki tane paketimiz kalıyor. Onlar da bulurum zaten, yerlerini gösteriyorlar herhalde. Bakayım bir nerede olması lazım. Aha şu aşağı taraflarda. Oğlum alt kata mı ineceğiz ki ya? Biri burada biri orada. Tamam oraya doğru gidelim. Sanırım burada olması lazım. Şurada aşağı atlayalım arkadaşlar. Alt tarafta olması lazım. Burada kimse yok değil mi? Evet yok. Aha buraya koymuşlar. Bak ikisini de buraya koymuşlar. Süper tamam, en azından bunu alalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Şimdi gittiğimiz zaman bitecek. Oh be, tiyatro nerede tiyatro? Kimse yakalamadı. Aa! O ne? O ne? Ee, la oğlum kör çekilsene. La kapı. Anam geliyor, üstüme geliyor arkadaşlar. Kapıyı da kapatmış. Ana ben kaçıyorum arkadaşlar buradan. Şuraya girmem lazım. Buraya girmem lazım. Eğil eğil eğil. Ha girdim. Geliyorum üstüme. İnşallah bu tarafa doğru gelmez. Elleriyle geliyor geliyor. Bismillah.
Değme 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 bana değme bana değme. Ha, gitti gitti mi? Oh, gitti herhalde. Vallahi gitti arkadaşlar. Lan bir de kapıyı kapatmış ya. Hemen gideyim bırakayım şunu. Geldim geldim geldim. Süper süper arkadaşlar. İki tane kalmıştı. Şunları da koyalım. Oh be. Ah, sonunda bitirdim. Ne oldu? Buradan bir tane yem verecek arkadaş. İki saattir bunun için uğraşıyoruz ya. O ne lan? Oğlum bir tane el geldi. Yapma oğlum yapma yapma. Açma açma onu. Açma. Lo açtı. Vallahi açtı. Onun için bir tane daha canavar gelecek kesin. Ben üç canavara karşı tek başıma nasıl savaşacağım?
Wow, bu benim için çok büyük sürpriz oldu. Güzel, mamayı yaptın ama turuncu mağarasını terk etti. Artık daha da tehlikeli. Üç canavar birden var.
Tamam onu da hallederiz de kaç kişi kaldık arkadaşlar? Şu tek tek başıma kaldım ya la. Oğlum tek başıma kaldım. <laughs> Arkadaşlar şu anda tek başıma kaldım.
Tek değilsin, buna emin ol. Hmm, bizim havalandırmalar neden akıyor acaba? Birileri mi geldi yoksa? Hadi bakalım onları tamir et.
Bak ya havalandırmaları ben niye tamir edeyim abicim ya. Lütfen beni bırak gideyim. Bak herkesi öldürdü zaten. Bari beni serbest bırak. Sanırım burada da on dört tane jeneratör toplayacağız arkadaşlar. Bir tanesini alalım. Şuradan ikincisini alalım. Güzel, her tarafa koymuşlar zaten. Böyle böyle toplayacağız artık. <laughs> İnşallah karşıma bir şey çıkmaz. Yeşil meşil turuncu dedi ya. Onlar ne ki? Oğlum sesler geliyor lan. Ne oluyor? Arkamdan mı geliyor? Arkamdan mı geliyor? Abi var ya. Aa, havalandırmadan da biri geliyor. Arkamdan da geliyor. Oo, nereye kaçacağım? Şunu şöyle dursam olur mu? Şu kenarda durayım. Tamam gelmez gelmez inşallah gelmez gelmez. Bakayım geliyor. Geliyor çirkin. Ee, bekliyorum. Hah, gitti arkadaşlar. Şurada çıkalım hemen. Vay başıma gelenler. Vay başıma gelenler. Ben ne yapacağım ki? Dört tane buldum arkadaşlar. Hemen gidelim. Aha beş oldu. Oo çok iyi gidiyoruz var ya. Hemen şunu yerleştireyim. Nereye yerleştireceğiz? Şuradaki jeneratör kısmına yerleştireceğiz sanırım. Hop yerleştirdik. Çok güzel arkadaşlar. Beş tane yerleştirdik. Kaldı dokuz tane. Şunu da bulalım. Çok güzel. Hatta gidelim hemen bunu koyalım diyecektim. Koyamayacağız. Bir saniye bekleyelim. Git lan git. Kış kış git. Hah gitti arkadaşlar. Oğlum o var ya, oraya gittiğine göre kesin orada bir şey vardır. Şöyle bir bakayım bir. Şurada bir ışık gördüm. Tamam tamam arkadaşlar. Şunu da alalım. Vallahi gitmiş. Oh iki tane etti. Arkadaşlar hızlı bir şekilde burayı tamamlamak istiyorum ya. Neredesin? Bu tarafta değilsin değil mi? Oh be burada da değil. Üst katlardakileri topladım. Büyük ihtimal alt katlarda var arkadaşlar. Hemen inelim. Şuradan kapıyı açmaya korkuyorum vallahi. Burada kimse var mı? Yok tamam. Hemen şuradan çıkalım. Çok güzel arkadaşlar. Sağdan soldan karşıma geliyor. Ben niye buraya geldim? Ben niye buraya? Turuncu kim? Turuncu kim? Ortalık karıştı, ne oluyor? Ana burada da çizgi var. Turuncu bir yere gelecek. Benim saklanmam lazım. Her taraftan geliyorlar arkadaşlar. Ha. Dur dur dur. Şunu alayım ben. Hemen şurada durayım. Turuncu geçmesin inşallah buradan. Oğlum çok korkuyorum ya. Her taraftan biri geliyor. Şey yapayım ben. Ee, olmazsa dua okuyayım. Ee, kaç tane dua biliyorum. Bildiğim duaları unuttum. Aha geliyor vallahi mavi geliyor. Oo, çirkin çirkin geçti. Kameraya çarptı geçti. O kim lan? Oğlum turuncu da geçti. Oo, sanki kurtuldum. Şu anda kurtuldum arkadaşlar. Tamam. Koridordan bir şey çıkmasın. Kimse çıkmazsa ben gidebilirim artık. Oh be şükür. Bunu da atlattık. Tamam bunu da atlattım. Bize göremişsin. Yakalayacaktı. Yakalayacaktı. <laughs> Neden böyle yapıyorsunuz? Kaptan gidecektim ya. Kaptan gidecektim. Hiç beklemiyordum onu. Yok abi ne olur ne olmaz. Şu elimdekileri bir koyayım ben hemen şuraya. Hop çok güzel arkadaşlar. beş tane kaldı. beş tane de bulurum hızlı bir şekilde inşallah kimse gelmeden. Sanki bir ses duyuyorum ya. Havalandırma borusundan bir şeyler gidiyor da inşallah başıma bela açmaz. Derin bir nefes alayım. Uf uf uf. Vallahi derin nefes alayım. Kapıyı açtım baktım. Tamam burada bir tane daha var arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle geçelim bir. Şuradan da geçelim. Oh tamam arkadaşlar. Oğlum ya şu sesler de geliyor. Şu ses beni çok korkutuyor arkadaşlar.
Şurayı da açalım. Elimizde bir tane var en azından. Ee, kaldı dört tane ya. Dört tane kaldı. Aha, bir tane de burada var. Vallahi bitireceğim herhalde arkadaşlar. Bu oyunu var ya tek başıma bitireceğim. İnat ettim. Vav, burası da turuncunun mağarası. İnşallah çıkmaz burada. Burada bir tane merdiven olması lazımdı arkadaşlar. Şu kapıyı açalım. Evet, şu merdivenden aşağı doğru ineyim arkadaşlar. Allah, merdivenden çıkıyor mavi. Senin ne işin var ya? Adam geldi ya, merdivenden çıkıyor ya. Bence biz ölmeden iki tane jeneratörü de gidip yerine koyalım arkadaşlar. Tiyatro neredeydi? Tamam, burada sanırım. Sağda solda kimse yok. Evet, hemen şurada gidelim. Şuralarda koyduğumuz zaman arkadaşlar kaç tanemiz kalıyor? Üç tane kaldı. Ya üç tane de siz verseniz ya. Yerini de göstermiyorsunuz. Sabahtan beri dolanıyorum. Nerede olduğu da belli değil. Sanırım jeneratörün birisi o tarafta arkadaşlar. Şurada o, ben yeşil mi gördüm? Yeşili mi gördüm? Ha, arkadaşlar sanırım yeşili gördüm. Şurada çıkalım hemen. Oh, bir tane de jeneratör burada. Süper gidiyoruz ya. Vallahi süper gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan tiyatroya koymayayım. Şuradakileri de bakayım, ondan sonra çarpayım. Allah, tiyatroya koysaydım keşke. Kapının arkasında beni neden bekliyorsun ya? Kapının arkasında beni neden bekliyorsun? Hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Geliyor. Geliyor geliyor. Sakin ol, sakin ol. Ortalık yere karıştı. Tamam lan, yavaş yavaş git. Hah, beni yakalama. Oh be, gitti. Aa, turuncu da çıkmış. Tamam, orada bekleyip turuncu da geçti. Oğlum ne oluyor burada? Geldim, sakince geldim arkadaşlar. Hemen açıp şunları da koyalım. Bir tane kaldı ya, bir tane kaldı. Keşke onu da bulsaydık. Arkadaşlar nereden gitsem ki? Şuradan mı gideyim? Her taraftan bir şey çıkıyor. Çok korkuyorum ya. Bakayım şu kapıların arkasına. Her yerden tehlike çanları çalıyor ya. Evet, gösterdiler. Tamam arkadaşlar, gördüm. Hemen gidip alalım. Oh be, bir tane kalmıştı zaten. Onu da alırsak hiçbir sıkıntı kalmayacak. Nereden gideceğiz? Şuradan sol taraftan gideyim. Müthiş. Kimseyi görmemem lazım. O ne la? Ha, adamın eli. Elini böyle çekti. Ölmemem lazımdı benim. Öldü. Arkadaşlar tekrar Robux verdim ve oyuna girdim. Lütfen bak, buraya kadar geldim. Buradan sonrasını bitirmek istiyorum. Buraya kadar izleyenler de lütfen like atsın. Devamı gelsin çünkü elli bir tane like istiyorum sizden. Şu anda çok korktum. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir tane yer kaldı. Tamam, sakin sakin gidelim. Oğlum ya şu aralardan falan çıkıp beni... Ya Allahu. Aa, tamam tamam tamam. Ne oluyor? Tamam, her yerde bir şey geliyor. Aa, tamam tamam. Geri ben niye girdim bu oyuna ya? Yakalanmak istemiyorum. Tamam, şuradan çıkalım. Hemen hemen hemen. Üstümü kapat. Kapat kapat kapat. Ben burada duruyorum arkadaşlar. Birazcık uyumam lazım. Tamam, iki saniye uyudum. Yeterince uyuduğumu düşünüyorum. Hemen çıkalım arkadaşlar. Buradan uzaklaşmam lazım. Oğlum her taraftan canavar çıkıyor ya. Hayır, diğerleriyle karşılaştığım zaman kaçabiliyordum. Bundan hiç kaçamıyorum arkadaş. Şuradan tutup çekiyor beni. Isır. Bir de ısırıyor ya üstüne. Ben de inat ettim. Bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Şu kapının orada mı? Şu kenarlardan geçelim bir. Evet, buraya bir saklamışlar. Şuna bak. Bir tane kalmıştı. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. Yerimize götürelim. Ondan sonra bitiyor herhalde oyun. Bitmesi lazım çünkü. Ah, tiyatro alanımız da burada. Şuraya girelim. Çok güzel. Hemen götürüp koymam lazım. Koydum. Oh be. Bitirdim. Allah aşkına bak. Bitirdim. Lütfen beni bırak. Konuşma. Sakın konuşma. Ne oluyor la? Yanlış mı taktım? Oğlum her, her taraf ışıklandı. Bir şey yaptım herhalde. Yanlış oldu sanırım. Dur dur, patlama. Lütfen patlama. Patladı. Elektrikler de gitti. Haydi buyur.
Aa, ne yaptın? Görünüşe göre elektriği patlattın. Onun için jeneratörü düzeltmen gerek. Düzelttikten sonra seni bırakacağım.
Ya var ya, kim olduğunu bilmiyorum. Sağdan soldan bana emirleri veriyorsun. Eğer seni yakalarsam sen beni bırakmadan ben seni bırakmam. Haberin olsun ya arkadaşlar. Bir de elektrikleri gitti. Zaten korkuyordum her taraftan. Şuradan nereden gitsem ki? Jeneratör kaç tane parça bulacağız? dokuz tane elektrik parçası bulacağız arkadaşlar. Onları da tamamladıktan sonra artık kaçabilirim diye düşünüyorum. Hop şuradan da. Aa, bir tanesi karşıda. <laughs> Oğlum daha çekme. Isırma lan.
Hem çekiyor hem ısırıyor gıcık. Ama ben tek başıma nasıl bulayım ya dokuz tane bataryayı? Arkadaşlar şuralarda var mı bakayım bir. Burada da yok. Hiçbir yerde pil yok. Anam anam. Oğlum şuralarda geçerken çok korkuyorum çeker diye. Hah, bir tanesi burada çok güzel. Bir tanesi de burada. Şuradan dikkatli bir şekilde gitmem lazım. İyi la, öbür canavarları görmüyoruz Allah'tan. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Sağımıza solumuza bakmamız lazım. Burada da kimse yok. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, sorun yok. Tamam, gördün mü beni? Geliyor arkamdan geliyor arkamdan geliyor. Hemen çadırımızı kuralım. Oh, şurada ben dinlenebilirim arkadaşlar. Oh, yoruldum vallahi yoruldum ya. Arkadaşlar bak buraya kadar izleyip like atmadıysanız gerçekten küserim. Oğlum ben saklandım, benim ışığım gözüküyor la. Vallahi var ya bu da saf ha, beni görmüyor. <laughs> Ha şurada bir tane daha pil var arkadaşlar, onu da alalım. Çok güzel, üç tane oldu. Hatta gidip hemen yerlerine koyalım. Çok güzel, üç tanesini koyduk. Kaldı altı tane. Bir adet de buraya koymuşlar, bunu da alalım. Başka nerede olabilir? Yukarılara falan baktıydık arkadaşlar. Şu sağdaki soldaki yerlere bakalım. Buradan çok korkuyorum ya. Burada turuncu vardı sanırım. Şöyle inşallah çıkmaz. Aa burada bir şey var. Aa turuncuya yemleyeyim mi la? Dur bir saniye, şuraya bastığım zaman ne yapıyor? Yem atıyor. Hah arkadaşlar turuncuyu buraya bağlamanın tek yolu yem. Tamam kardeşim buraya koydum. İnşallah buraya gelir, yukarı çıkmaz. Yine borudan sesler geliyor. Yine borudan sesler geliyor. Bakayım burada da bir tane pil var. Süper. İki tane aldık arkadaşlar. Ee, çok güzel. Tamam şuradan çıkalım. Aha karşıda bir tane daha var. Ama aa bak bak bak. Elle bak elle bak. Aa buradasın değil mi? Yine yakalayacaksın. Hiç kusura bakma kardeşim. Artık akıllandım ben. Şuradan yavaşça geçsem mi ki? Yo onun gitmesini bekleyeyim. Ha şöyle ya mantıklı. Gitmesini bekledim arkadaşlar. Ondan sonra çıktım. Şuradakini de alalım. Çok güzel. Üç tane bunları koymam lazım. Bunları koymam lazım. Eğer ölürsem bir daha tekrar hepsini toplayamam arkadaşlar. Ve geldik. Sanırım bunu da başardık. Şuradan dört tanesini koyduğumuz zaman kaldı iki tane. İki tanesini de bulursak kaçtık ya. Buradan kaçmak istiyorum artık. Şöyle geçelim kapıdan. Kimse var mı? Yok. Bir saattir bulamadığım için yerlerini gösterdiler. Şimdi oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Allah'tan yerlerini bulduk da onları bulduktan sonra da hiçbir sıkıntı kalmayacak. Şuradan şöyle dönelim. Allah Allah oldu lan. Yakalandı mı? Yakaladı. Ne oldu, bir anda çıktı, bir anda çıktı. <laughs> Korktuğum için falan alamıyorum. Gitti ya, bütün Robux'lar gitti. Her öldüğümde yüz Robux veriyorum arkadaşlar. Şuradan çıkalım. İki tane yer kaldı aşağı taraflarda, bir türlü bulamıyorum. Ama sanırım bu sefer yaklaştım. Şu kapının arkasında mı? Evet, bir tanesi burada. Ya öbürünü de bulmak istiyorum ya. Bir tane kaldı sadece. O da arka tarafta, inşallah o da şu kapının arkasındadır arkadaşlar. Bakayım bir. Vallahi o da burada. Oh be, hemen şunu alıp tiyatroya götürmem lazım. Kimse öldürmesin beni artık ya. Şu bölümde üç kere öldü. Geldim geldim, süper. Şunları da koyduktan sonra beni bırak lan canavar. Oh be. Ne oldu? Elektrikler geldi mi? İnşallah gelmiştir. Ah ya şükür. Lan canavar bırak beni. Bak elektriği de yaptım. Lütfen bırak.
Elektriği yaptığın için teşekkür ederim. Senin için bir tane parti vereceğim. Parti yapmadan bırakmam.
Ben gideyim abi ya. Parti sevmem.
Yo yo, parti güzel olur.
Vay arkadaş hala parti diyor ya. Bak bir de pasta almış. Ya <laughs> abicim beni bırak, pasta pasta istemiyorum ya. Herkes bir dilim, ben neden bir dilim yemek zorundayım? Belki zehirleyeceğim. Yok ben gideceğim. Vallahi yemeyeceğim arkadaşlar. Ah canavar orada oturuyor. Balonlara dokunma diyor. O, oğlum ben balonlara niye dokunayım ya? Arkadaşlar şu balon var ya havada uçuşuyor. Patla patladı. Patladı balon patladı. Ben patlatmadım. Oğlum.
Oğlum balon patladığı zaman kalkıyor. Sonra geri gidip yerine yatıyor. Tamam, balonlara dokunmadan gitmem lazım sanırım. Dikkatli bir şekilde patlatmadan şöyle sağdan azıcık. Tamam, nereden gitsem ki patlamaz. Şuradan gidelim. <laughs> İnşallah patlamaz. Sessiz olun arkadaşlar. Sakın kimse ses çıkartmasın. Şöyle geçtim. Tamam, burada ne var arkadaşlar? Pasta var. Aa tamam, pasta. <laughs> Arkadaşlar şu pastadan bir dilim alayım. Alamadım. Ee, balon nereye? Balon! Çatal var orada. Çatal var, patlama. Ah, patladı. Patladı, geliyor mu? Gördü gördü vallahi, kapıyı açın. Nerede kaçacağım lan? Açıldı vallahi, kapı açıldı. Anam, şunun üstüne çıkmam lazım sanırım. Dur bir saniye, şunları dökmem lazım. Dur bir dakika, iteklemem lazım. Geliyor mu arkamdan? Arkamdan geliyor arkadaşlar. Oo, şurada itekle, burada itekle. Şurada çek. Oğlum düşsene lan tahta. Tamam, çıkabiliyoruz mu şimdi? Çıkamadım sanırım. Çıkamıyorum. Tamam tamam, şurada indirelim, şunu da indirelim. Allah'ım, bütün kutuları buraya koymuşlar ya. Daha hala çıkamıyorum, hala çıkamıyorum. Şu aşağıda kalmış bir tane. Ha, orada yaptık arkadaşlar. Geliyor mu? Geldi geldi, kapıyı da açtı. Arkamda geliyor mu? Bakamıyorum ki. Oo, şuradan geçeyim. Tamam, sol tarafa geçeyim. Çok korkuyorum şu anda. Yakalayacak. Kesin beni yakalayacak arkadaşlar. Çıkmaz sokağa, çıkmaz sokağa geldik. Oğlum ben nerede gideceğim ya? Şurada bir tane ışık var. Işığa doğru gideyim. Şunun üstünden geçtim. Ben nereye gidiyorum ya? Tahta tahta. Tahtada kaldık. Tahtada kaldık oğlum, arkamdan geliyor mu ki? Tahtanın altından mı geçeceğiz? Ne yapacağız ki? Abi gelmiyor herhalde la bu. Gelmiyor, müzik geliyor. Bakayım bir. Aa geliyormuş ya. Geliyormuş. Altından geçeceğiz. Altından geçeceğiz. Tamam oğlum, hangisine basacaktık? C'ye bastım. C'ye bastım. Son anda geçtim. Son anda geçtim, geliyormuş oğlum. Ben niye böyle yapıyorum ya? Tamam, şuradan sola döndüm. Sola döndüm. Sağa döndüm. Allah'ım çıkışı gördüm. Allah'ım çıkışı gördüm. İnşallah geçerim. Geldim geldim geldim. Eğil eğil eğil. Aa geçtim. Oo vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Oh be. Kaçtım arkadaşlar. Ya yakalandı. Yakalandı. Allah, gir lan içeri. Gir. Oğlum ya. <laughs> Arkadaşlar sanırım altıma yaptım. Vallahi altıma yaptım. Kaçtım herhalde. Ama olsun, sonuçta kaçtım.
Vay be, abiye bak sen. Onu çok hafife almışım. Kaçtı yala gitti buradan. Ee, burada ben kaldığıma göre video bitirişini de ben yapayım. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi yakalayacağım.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.